Merhaba arkadaşlar. Bugün 7 Haziran 2020. Biz arılığımızdayız. Körük nasıl yakılır yapmayacağım bugün. Körüğü gösteriyorum ama bugün 3. bölümü çekeceğiz. Bal akımına hazırlanırken neler yapıyoruz. Ama körükte ne kullanıyoruz onu da göstermiş olacağım şu anda. Bir tutam portakal kabuğu. Biraz okaliptüs yaprağıyla yakıyoruz biz körüklerimizi. Bunları şimdi buna basacağım. Okaliptüs yaprağı doğal varroa mücadelesi için ve çok güzel bir koku yayıyor. Arılarımızın sakinliğini sağlıyor. Biraz yumurta kabuğu basacağım. Bu şekilde hazırlıyoruz biz körüklerimizi. Körüğümüz hazır. Tuzaklarımız burada. Çok güzel bahçemiz. Şu an hava 35 derece. Haziran ayındayız. Gün dönümüne kadar tabi oğul gelme ihtimali var. Arılarımızın önüne eski kullanmadığımız çul deriz biz. Halılardan koyduk. Çünkü ot çıkıyor. Arıların önünü kapatıyor. O yüzden. Bu kovanımızı hatırlar iseniz kat atarken ana arı tuzağı koymuştuk. Ana arı ızgarası daha doğrusu. O şekilde kat atmıştık. Şu an kattaki durumu, kuluçkalıktaki durumu inceleyeceğiz. Önden bir hemen duman veriyoruz içeriye. Arı hem bala saldırıyor. Kursağını doldurduğu için saldırgan olmuyor. Gece gündüz farkı çok olduğu için buradan böyle kovan kapağının altına strafor koymuştum. Yukarıdaki yavrular üşümesin diye.
Şu an burayı açarken de hafiften duman vereceğiz. Az bir şey veriyoruz, yeterli oluyor. İşte böyle. Şu an iyice bala yapışmalarını bekliyoruz. Bir yarım dakika kadar filan. Ham petek vermiştik buraya. Ama bir yakından bakalım. Arı bunu kabartmamış. Kabartmaya başlamış mı? Çok çok hafif. Sondaki çıtamıza bakalım. Ana arı aşağıda olduğu için ve yukarı çıkamadığı için burada meme kontrolü yapacağız. Ana arıyı görmedikleri zaman meme dikme ihtimalleri var. Öyle bir durum gözükmüyor. İki tarafında da öyle bir durum gözükmüyor. Evet. Bugün tek başıma olduğumdan biraz çekim zor oluyor. Burada bir tane kara kovanımız var. Bu da kara kovanımızın durumu. Meme başlangıcı yok. Yavrular sökülmüş. Burası da aynı şekilde. Arımız gayet rahat. Bala çalışmaya başlamış. Şuradan yoğun bir arı çekelim. Evet, yavrular çıkıyor. Erkek arılarımız burada bal akmaya başlamış. Üst taraflarına bal kemeri yapmış. Erkek arılarımız şu an gitmesi lazım buradan. Biraz onun temizliğine bakacağım. Evet, bal doldurmaya başlamışlar sökülen yerlere. Çok güzel bir ağırlık var çıtalarda. Bal gelmeye başlamış.
Evet. Güzel. Meme de yok. Bir sıkıntı yok arada. Kuluçkalara da bakacağız. Katımızın durumu güzel ama şu ikinciye verdiğimizi hiç kabartmamışlar. Ana ızgaramız. Arasında yer yer arı ölüler oluyor ama daha çok benim gözlemlediğim erkek arı. Ana arı ızgarasını ilk defa deniyoruz. Yavaşça kaldırdım. Evet, alt tarafa koyduğumuz bütün çıtaları doldurmuşlar. Alt tarafta bütün çıtalar dolu. Biz burada mesela ikiye vermiştik. Sondaki de aynı şekildeydi. Kabartmışlar. Çok güzel. O zaman ben yukarıdaki kabarmamışı da buraya alıp burada kabarttıracağım. Öyle daha güzel. Evet. Burada da kabarmış. Güzel arı yoğunluğu var. Ana arıyı tek başıma çekim yaptığım için çok zor bulabilirim. Evet, güzel. Buraya şimdi buradaki kabarmamışı indireceğim. Buradan yavru çekeceğim. Yavrulu çıta çekeceğim. Kapalı yavrulu. Öyle yapsam daha iyi.
Artık havalar ısındığı için üstündeki straforu aldım. Alttan bir tane kapalı yavrulu yukarı çektim. O ikinci sıradaki kabarmamışı da kuluçkalığa indirdim. Bu kadar. Artık bal gelmeye devam edecek. Bal akmaya devam edecek. Artık sadece ufak kontroller yapacağız. Herkese bereketli sezonlar dilerim.